Evet arkadaşlar, restoran kurma serüvenimin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde fotoğraf çekimleri yapıyoruz. Şimdiye kadar e, ürünleri internete yüklerken hep internetten aldığımız telifsiz fotoğraflarla yükledik. Tabii yani bu yemeklerin telifsiz fotoğraflarını bulmak da çok kolay olmadı ve güzel şeyler de bulamadık. E, ve insanlara şu an yani e, kendi müşteri yerine koyuyorum bazen. Açıp böyle e, bakıyorum ne varmış mesela, karnım açsa ne yiyeceğim diye bakıyorum ve kendi restoranıma baktığımda hiç güzel şeyler görmüyorum. Yani biz menülerimizin çok güzel olduğunu biliyoruz ama kullanıcı bunu bilmiyor ve e, bunu da tek görme yolu fotoğraflar. Çünkü <laughs> oradan istediğin kadar şey yaz, çok güzel yemek veriyorum, çok iyi falan yaz ama bir önemi yok. İnsanlar fotoğrafa bakıyor. Bu yüzden iki tane softbox aldım. E, ve profesyonel bir kamerayla bu çekimleri yapıyorum. Gayet de güzel sonuçlar çıkıyor bence. E, kaliteli gözüküyor diye düşünüyorum. Tabii bunların üzerine biraz edit yapmak gerekecek. Onu da Eda halledecek diye düşünüyorum. Sonuçları sizle de paylaşacağım. E, takipte kalın.